Merhaba arkadaşlar. iki a eksi b artı üç c eşittir on üç. üç a artı dokuz b artı c eşittir yirmi üç ise a artı b artı c kaçtır? Böyle bir üç bilinmeyenli denklemle karşılaştığımızda a'yı, b'yi, c'yi ayrı ayrı bulmamız zor arkadaşlar. Dolayısıyla direkt sonucu bulmaya yönelik bir işlem yapmamız lazım. Yani a artı b artı c'yi elde etmemiz lazım. Peki bunu elde etmek için bu iki denklemi toplarsam taraf tarafa beş a, sekiz b, dört c. Elimize bir şey gelmiyor. Çıkartırsam mesela alttakinden üsttekini çıkartırsam üç a'dan iki a çıktı, a kalır. dokuz b'den b çıkarttık mı da on b olur. C'den de üç c çıkarttığımızda eksi iki c. Yine yani A B C'nin bir katı gelmiyor arkadaşlar. O zaman denklemlerden birini genişletmemiz lazım. Veya duruma göre ikisini genişletmemiz lazım. Şimdi bu denklemi iki ile genişletirsem dört a, üç a daha yedi a, eksi iki b, dokuz b daha yedi b, altı c, c daha yedi c sağladığı için ilk denklemi iki ile genişletiyorum. dört a eksi iki b artı altı c eşittir yirmi altı. İkinci denklemi hemen altına yazıyorum. Ve bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. yedi a, yedi b, yedi c gelir. Yani yedi parantezinde a artı b artı c gelir. Toplarsak kırk dokuz. Her iki tarafı yediye böldük. Buradan a artı b artı c eşittir yedi bulunmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.